Kuşbaba, sarı keçili yörüklerine dayanır mazimiz. Oğuzların kayı boyundan gelir neslimiz. Önce üç oba, sonra üç baba iken Kuşbaba olarak adlandırılmış ismimiz. Başgözde yapılır geleneksel şenliklerimiz. Toplanıp hep beraber neşe içinde eğleniriz. Çok güzeldir buranın suları. Köz çayında çay demler içeriz. Karadağ'da yankılanır kuşların sesi. Çok güzel olur koca pınardan su içmesi. Yedikçe tatlı gelir bayramlarda yapılan haşhaşlı kömbesi. Vazgeçilmez adetimizdir dibek dövmesi. Ne kadar da ihtişamlıdır şu Katrancık dağları. Meşhurdur buranın cevizi ve iğde ağaçları. Lezzetli olur pişisi, düyülceği, solutmaları. İçeni ferahlatır Martılcanın suları. Çok geniştir ilkokul bahçesinin oraları. Yemyeşil gözükür buradaki zeytin ağaçları. Biraz dalıp gidersen maziye doğru, görünür gözüne eski okul yılları. Hıdrellez'de dolaşır koyun güden çobanlar. Burada top oynar eğlenir şu bizim çocuklar. Susayan gönlüme derman olur benim Gozapınar'ından akan güzel sular. Tarihin gizemini yansıtır delikli taşımız. Akışında huzur saklar Hoca Pınar'ımız. Çok verimlidir köyümün bütün arazileri. Bereketiyle can katar mahsulleri. Vardır nice güzel adetlerimiz. Huzur içinde geçer bütün günlerimiz. Köyümüzün geleneğidir asker eğlencemiz. Çok eğlenceli olur bizim düğünlerimiz. Selamımız gitsin şu gurbet ellere. Bunlar hatıra olsun köy özlemi çekenlere. Derdimiz vatan, gayemiz çalışmaktır bizim. Ulaşsın namımız vatanın her yerine.